Bence trafik iyi, yoğun değil. Gene bir yerden bir pancar alsak he. Başka zaman. Bugün değil de.
Pancar sökülüyor oğlum.
He gidek gene bir şeyde alak.
Bunu aldı mı toprağa gömmelisin ki
Hmm.
kırışmasın, çürümesin. Biz kışın ortasında çıkarırdık.
Ha lahana. Lahanalar güzel olmuş da inşallah soğuk vurmaz.
Soğuk mu vurur?
Soğuk vurmaz diyorum inşallah.
Lahaneye bir şey etmez ki.
Daha soğuk da yok da.
Bize gelmiş, selektör attı. Gitsene. Ne?
Sonbahar geldi, pancarlar söküldü. Günekler çıktı. Ekinler kalktı. Kimmiş bu gelen? Aleyküm selam. Hoş geldin. Bir daha yazarsan yazını göreceğim, okuyabileceğim. Heh. Şimdi gözlüğümü bir takayım.
Ecrin hoş geldin Ecrin. Tamam. Ben ha, Kübra, Kübra'cığım nasılsın? Orada ben Gül ederim Kübra, iyiyim. Rojda nasılsın, iyi misin? Aleykümselam. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Küçük bir yolculukta bir yayın açayım dedim. Bazı yerde çekmiyor internet. Sağ ol canım, teşekkür ederim, sağ olun. İşte burada internet çekmiyor, yolda internet çekmiyor. Ondan. He, buradayım. <laughs> Bir şey Kübra abone oldun mu sen Kübra? Yok yok. Ee, Rojda kız kız. Korkma Kübra. Sarı papatya o.
Bizim sarı papatyamız, rojdamız. Ee, akşam şey şarj bitmiş. Rojda sen var mıydın yok muydun? Ha bir şey sakıncası yok ki. Abone olmanın bir sakıncası, bir tehlikesi yok. Telefon çalıyor, onu açmam lazım. Evet Kübra hoş geldin. Kübra gittin mi? E, telefon geldi. Arkadaşlar kusura bakma. Arada böyle şeyler olur. Bak orada koyunlar var. Bak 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 görüyor musunuz? Bak. Şöyle aha, aha. Bak şu, şu şeye bakın. Ben de seni özledim bir tanem Rojdacığım. Akşam şey şarj bitmiş. Kapanmış yayın. Ben uyu, uyudum yani görmedim. Sabah bir baktım ki yok. <laughs> Yok sarı keçi yok. <laughs> İnatçı keçi var, o da Feride. Ha, kızdınız mı yoksa bana? Şarj bitti diye. Yok sarı keçi yok. Sadece inatçı keçi Feride var. Ha işte bırakıp gidiyorlar. O zaman şarjın bittiği de tam yerinde olmuş. <coughs> Gülsüm hoş geldin. Gülsüm nasılsın, iyi misin? Gülsüm'le tanıştın mı Rojda?
Adı Gülsüm onun. Örgücü ablanın adı Gülsüm. Yeni arkadaş olduk ondan. Hay onun da kanalı var. Bak sonbahar geldi. Yapraklar sarardı artık. Aleykümselam. Hoş geldin. G S hoş geldin. Evet, abone olun, destek olun. Teşekkür ederim. Ben diyeyim. Kısa bir süreliğine yayın açtım. Ee, kısa bir yayın olacak. Onu söyleyeyim şimdiden. Bilmiyorum, ben birine abla dedi. Ya sana ya bana. Sen üstüne alınma. <laughs> Sana demiş canım abla. Ha, tamam söyleyebilir. Ben söyle. Sakıncası yoktur. Hah, tam onu diyecektim. İsmini sor diye. Ah sen.
Aynı şeyleri düşünüyoruz Rojda. <laughs> Tamam sustum. Zaten şimdi birden bir susacağım, kapatacağım yayını. Az kaldı. Senin Lena nerede? O da yok. Gelmiyor hemen yayın açılır açılmaz gelmiyor. Sana bir arkadaş bulmuştuk. Niye geçmiş olsun, ne oldu? Grip mi oldun? Çekilene mi yakalandın? Lena ile güzel anlaşıyordunuz. Onu bulayım da saçını bir yolalım onun. Olmaz ki böyle. <coughs> Tamam işte üşütmüşüm. Çekilene yakalanmışsın. İşte dikkat etmen lazım. Yediğine içtiğine. Bol sıvı tüketmen lazım. Aynen ben de öyle olmuştum. Şimdi daha iyiyim. Bir de üşütme geliyor, titreme geliyor. Olmaz tabii ki. Sensiz yayın olur mu? <laughs> Sen neredesin peki onu söyle.
Ha. Biz cehenneme uğramıyor fazla. <laughs> Feride. Feride yolda şey gördük. İnatçı keçi. Dedim ki bu bizim Feride. Biraz önce gördüm seni. Demek ki ondan geldin. <laughs> He, söylediydi Mehmet. Nasıl, soğuk mu orada? İşte hava değişimi yaptın ya, ondan hasta oldun. Ha. Buraya da yağacak gibi hava. Kapalı çünkü. İlayda hoş geldin. Aleykümselam. Evet, güneşin gitti. <coughs> Hmm. <coughs> Bulutlar çok güzel görünüyor değil mi? <coughs> İyi, Allah iyilik versin. Şimdi ben geleceğim yere geldim arkadaşlar. Yayını kapatmak zorundayım. Tamam mı? Geri tekrar açarım. Yukarıya çıkayım. Hadi görüşürüz. Hadi Rojdam, görüşürüz bebeğim. Allah'a emanet olun.